Şöyle bir kere öncelikle çekmece sözleşmeler yapılıyor bizimle. İki sözleşme yapılıyor. Bazı kurumlar sadece örneğin matematik üzerine dershaneyi açıyorlar. Diyelim ki matematik üzerine açılan bir dershanede ben çalışıyorsam, ben fizik öğretmeni değil de bir sekreter, işte çalışan, orada herhangi bir çalışan gibi gösterilerek benimle sözleşme yapılıyor. Bu sözleşmeler yapıldığı için de örnek vereyim, kamuya geçen arkadaşlarımız bizim puan sistemimiz oluyor kamuya geçtiğimiz zaman. Bu puan sisteminden biz yararlanamıyoruz. Çünkü saydıramıyoruz çalıştığımız yılları, öğretmen olarak saydıramıyoruz. Asgari ücret ve altında çalıştığımız için de zaten sigortamız buna bağlı yatıyor. Buna bağlı olarak da özelde ömür boyu çalıştığı zaman bir öğretmen, emekli olduğun emekli maaşı da haliyle asgari ücret üzerinden yatırılmış oluyor. Onun dışında 10 aylık sözleşmeler yapıyoruz. Belirli süreli sözleşmeler yapıyoruz. 10 ayın sonunda bitirdiğin zaman bir sene bir yerde çalıştın 10 ay boyunca. Oradan ayrıldığın zaman hiçbir tazminat alamadan çıkıyorsun. Bu böyle de bir durum var. Ve sözleşmelere kendileri maddeler koyuyor patronlar. Yani kendi maddelerini koyuyorlar. İşte diyor ki şunu şunu yaparsan, geç kalırsan, işte derse girmezsen ya da orada koyduğu herhangi bir maddeye karşılık bir şey yaparsan sana şu kadar bir maaş para cezası keseceğiz diyor. Yani bunu bazıları işte bir yıllık yapıyor maaş olarak. Bazıları diyor ki 2 aylık maaşını keseriz. Yani kendi kafalarına göre bir sistem oturtuyorlar. Kendileri sözleşmeyi hazırlıyorlar. Yani sabit bir sözleşmemiz yok bizim. Ortak girdiğimiz bir sözleşmemiz yok. Diyelim ki bir evli arkadaşımız işe başlamış, evlenmiş, işe başlamış. Sordukları ilk soru: çocuk düşünüyor musun? Çocuk yapacak mısın? Bu sene çocuğun olacak mı senin? Yani insanların kişisel alanlarına dahi müdahale ediyorlar. Mobbing uyguluyorlar. Çalıştığın süre zarfında seni işte çalıştığı kurumun reklamı için kullanabiliyorlar. Seni sokak sokak gezdirip afiş bildiri yaptırabiliyorlar. İşte insanlarla pazarlama işine girmeni istiyorlar. Yani dershaneyi, okulu pazarla diyorlar. Bize pazarlamacı gözüyle de bakıyorlar bu açıdan. Bu tarz özlük haklarımız gasp, yani daha sömürülmek istemiyoruz. Yeterince sömürüldük. Daha kötü koşullarda yaşayamayız, daha da kötüsü olamaz dedik. O yüzden de burada nöbet tutuyoruz. Özlük haklarımızı almak için bu kar hırsı altında yaşayan patronlar ve arkasındakilerle diyalog kurmak için aslında oturuyoruz burada. Ve gasp edilen, daha önce kaldırılan, 2014'te kaldırılan taban maaşımız için biz bunu başlattık ve birçok özlük haklarımız için de halen daha devam ediyoruz. Devlet kısacası her zaman sistemi korumak üzerine oluşturulmuş bir durumda. Patronları da bu şekilde koruyor.
Ve onların çıkarı doğrultusunda hiç öğretmenleri gözetmeden, işçileri gözetmeden tavır sergiliyor kısacası. Yani işçiden yana bir tavrı yok. Biz olmamış da zaten şimdiye kadar. O yüzden de bu tavrı sergiliyorlar. İşten çıkartıldım. Şu anda bir yerde çalışmıyorum. Henüz işte bulmuş da değilim. Ailemle yaşıyorum. Hayatımı da idame ettirmeye çalışıyorum. Çalıştığım sürede işte kredi çekiyorum ya da aile desteğiyle bunu tamamlamaya çalışıyorum. Biz bu sürece gözümüzü karartıp girdik. Kararlı bir şekilde buna girdik. Bu haklarımızı alacağız da, yani almak için zaten buradayız, almadan da bir yere gitmeyeceğiz. Bütün eğitim sektörünü, öğrencilerimizi, velilerimizi, işçileri, bütün sınıfımızı esasen bu dayanışmaya davet ediyoruz.
Biz taban maaş istiyoruz. Biz ne tür haklarımız gasp ediliyor derken biz bir kere sözleşmeye oturduğumuzda 1-0 yenik başlıyoruz. Neden yenik başlıyoruz? Çünkü şu anda Türkiye'de ortalama 600-700 bin civarı öğretmenlik mezunu var. Plansızlıktan kaynaklı. Şimdi bu kadar bir bolluk olunca patronla masaya oturduğumuzda bize diyor ki maaşım bu, benim talebim bu. Asgari ücret veya altı, belki bir tık üstü. Kabul ediyor musun? Etmiyor musun? Ha bak, kabul etmeyeceksen de edecekler var. Sen bilirsin. Şimdi sen bilirsin deyince birçok özel sektörde çalışmak zorunda kalan öğretmenimiz maalesef hayat şartlarından dolayı, geçim sıkıntısından dolayı, yükümlülüklerinden dolayı çok düşük şartları kabul etmek zorunda kaldığı için 1-0 buradan yenik başlıyoruz zaten. Bunun dışında başka biz neleri kaybediyoruz? Zaten bizim çalışma şartlarımız çok ağır devletteki bir öğretmene göre. Mesela devletteki bir öğretmen 15 saat derse girdiği zaman maaşını hak eder. 15 saatin üstüne de ne yapar? Ek dersini alır. Bizde ek ders diye bir şey yoktur. Biz 30 saat, 40 saat, 50 saat, 60 saat derslere gireriz, sigortasız çalışırız. Yani çok ağır şartlarda çalışırız ama devletteki bir öğretmenin yarısı bile alamayız. Ama psikolojik şiddet her yerde olduğu gibi tabii ki var. Mesela en büyük psikolojik şiddet hiç planda programda olmadan birden patronun hadi tam çıkış saatin geldi, şu derse de gireceksin, şu öğrenciye de işte etüt koyacaksın, birebir ders yapacaksın. Hadi bakalım şu listeyi al, öğrenci velilerine haftada iki haftada bir arayacaksın. Gerekirse bayram ziyareti yapacaksın. Bunların hiçbiri ücrete tabi değil. Öyle baktığımızda yani emeğinin karşılığının alınmadığı her durum aslında bir şiddettir. Ekonomik şiddettir, psikolojik şiddettir. Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası olarak burada meclisin dibinde eylemdeyiz, eğitim nöbetindeyiz. Taban maaş yasasını istiyoruz.